Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا تَرَاءَى الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى إِنَّا لَمُدْرَكُونَ. قَالَ كَلَّا إِنَّ مَعِيَ رَبِّي إِنَّ مَعِيَ رَبِّي سَيَهْدِينَ. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan, bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi, yöneticisi, rızıklandırıcısı olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlere vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen önder, örnek, rehber, Hatemül Enbiya olan peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere ve tabilerine salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Musa aleyhisselamın Kızıldeniz'den kurtulması. Geçen hafta ilme tabi olmanın öneminden bahsettik. Burada ilimsiz hareket etmenin zararlarını, ilimle hareket edildiği zaman Kızıldenizlerin bile yarılacağını gündeme getirmiştik. Burada da özellikle Musa aleyhisselamın İsrailoğullarıyla yaşamış olduğu bu olayda teslimiyetin, tevekkülün, Allah'a güvenmenin, ilme tabi olmanın, yine İsrailoğullarının bu noktadaki Allah Azze ve Celle'ye karşı yapmış olduğu hareketlerin, sorumluluğun ve bunun karşısındaki cezaların ve mükafatların durumunu gündeme almak adına inşallah konuyu izah etmeye çalışacağız. Burada özellikle Firavun ve kavmi İsrailoğullarını köle olarak kullanmak istiyordu.
Onları köleleştirmiş ve onları bu noktada alt işlerde kullanıyorlardı. İsrailoğullarının Musa aleyhisselamla beraber gitmesi Firavun ve hanedanını büyük bir sıkıntıya uğratabilirdi. Ve Musa aleyhisselamın İsrailoğullarını Firavun'un zilletinden, zulmünden kurtarmak için var gücüyle mücadele ettiğini de biliyoruz. Bunun karşısında Firavun da kavmine Musa aleyhisselam aleyhinde, İsrailoğulları aleyhinde propagandalar yaptırıp halkı Musa aleyhisselama karşı kışkırtıp Musa aleyhisselama kin ve nefret besletmeye yöneltiyordu. Bununla beraber halkı yanına alıp Musa aleyhisselama karşı onun etkisini kırmak ve onu bu noktada gündemden uzaklaştırmak istiyordu. Tabii ki Allah Azze ve Celle'nin emrine, onun ilahi hükmüne hiçbir şekilde engel olamayacaktı. Musa aleyhisselam Allah Azze ve Celle'nin emri ve izniyle İsrailoğullarını alıp yola çıktı. Ve yola çıktıktan sonra Firavun bu olayı fark edip onunla beraber hemen ordusunu toplayıp Musa aleyhisselam ve ona iman etmiş İsrailoğullarının peşine düştü. Tabii ki onlar belli bir yere kadar geldiler. Kızıldeniz'in orada buluştular. İşte burada ayet-i kerime gündeme geldi. فَلَمَّا تَرَاعَ الْجَمْعَانِ, iki topluluk karşılaştığında Musa aleyhisselama iman ettiğini söyleyen o topluluk bu konuda cehaletlerinden, ilimsizliklerinden ve Allah Azze ve Celle'yi tanımamalarından, Allah'a güvenlerinin zayıf olmasından eyvah Musa şimdi hapı yuttuk demişlerdi. Şimdi ne yapacağız demişlerdi. Yalnız şunun iyi anlaşılması gerekiyor ki insanlar peygambere tabi olduğu müddetçe, peygamberin direktiflerini yerine getirdiği müddetçe, ilmin gereğince hareket ettikleri müddetçe Allah Azze ve Celle nice denizleri yaracak, nice firavunları onun altında boğacak ve müminleri firavunların hanedanına mirasçı kılacaktır. Yeter ki müminler peygamberin yolundan ve izinden ayrılmasınlar. Yeter ki firavunların kışkırtmalarına, firavunların aldatıcı sözlerine aldanmasınlar. Müminler samimi, doğru olduğu müddetçe, ilimden ayrılmadığı müddetçe, vahiy ile bağını sımsıkı bir şekilde koruduğu müddetçe ne firavunlar müminlere zarar verebilir, ne de denizler müminlere zarar verebilir.
Yani ne denizde boğulursun ne de Firavun'un elinde yem olursun. Oysa ki oradaki müminlerin, Musa Aleyhisselam'a tabi olan o anki müminlerin daha sonrasında buzağıya tapma istediler. O ayrı mesele. O anki müminlere Allah Azze ve Celle, bakın dikkat edin, Kızıldeniz'i de yardı. Firavun'u gözlerinin önünde de boğdu. Onlara bu kadar ayet, bu kadar delil, yani Musa Aleyhisselam'ın peygamber olduğuna yönelik ve bu denizin yarılmasının mucize, Allah'ın gücünün kudretine yönelik çok açık ve net deliller olmasına rağmen Kızıldeniz'i geçtikten sonra yine buzağıya tapmak istediler. Yani bazen insanların bazı şeyleri görmesi onu anladığı anlamına gelmiyormuş. Bazı şeyleri bilmesi onu anladığı anlamına gelmiyormuş. Bazen görse de, bilse de, duysa da anlamayabiliyormuş. Hatta bazen anladıktan sonra unutabiliyormuş. Evet, orada İsrailoğulları net bir şekilde bütün olayı gördüler. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle'nin gücünü, kudretini bildikleri halde Allah'a güvenemediler. Yani Allah Kızıldeniz'i yarar, onları o durumdan kurtarır. Bu noktada güvenemediler. Yine Musa Aleyhisselam'a kınayıcı sözler söyleyerek ona güvenemediler. Onun nice mucizelerini görmelerine rağmen. Sen böyle yaparsan, sen Allah'a güvenmezsen, sen peygamberine tabi olmaz, her şeyde bir bit yeniği ararsan sana ne Kızıldeniz yarılır ne de Firavun'un zulmünden kurtulmak gibi bir durum senin için söz konusu olur. Ama müminler için bu böyle değildi. O müminlere Allah Azze ve Celle Kur'an'da bizzat şunları da beyan ediyor ki onlar, hatta şu bölümü özellikle, Firavun şehirlere asker toplayıcılar gönderdi. Esasen bunlar ve insanları gönderirken de yaymış olduğu duyuruya bakalım. Esasen bunlar sayıları azar azar bölüp pörçük bir cemaattir. Yani Musa Aleyhisselam ve onun taraftarlarını kınayıcı veya da onu zelil düşürücü veya da ona küçük düşürücü veya da insanlar gözünde hafif basit gösterici gösterecek bazı cümleler kullanıyordu. Böyleyken hakkımızda çok öfke besliyorlar. O Musa ve onunla beraber olanlar bize karşı hep sinirliler, bize karşı hep öfkeliler. Onun, onlar bizi hiç sevmiyorlar, bizi yıkmak istiyorlar, şu vesaire, artık bunları düzdürerek gündeme getiriyor. Biz ise diyor, elbette uyanık, tek vücut bir topluluğuz diyordu ve dedirtiyordu.
Ama ne oldu? Ama ne oldu? Allah Azze ve Celle ayetin devamında o bunları söylemesine rağmen siz hani tek vücuttunuz, siz çok güçlüydünüz, sizi kimse yıkamazdı, kimse size, kimse sizi yenemezdi. Ciddi manada o dönemde Firavun'un ordusu gerçekten çok büyük bir orduydu ve dönemin en büyük ordusuydu. Ama Allah Azze ve Celle'ye karşı hiçbir varlık büyük değildir. Allah Azze ve Celle'ye karşı hiçbir varlık güçlü değildir. Allah Azze ve Celle'ye karşı hiçbir varlık zengin değildir. Çünkü onlara gücü de veren, büyüklüğü de veren, ilmi de veren, zenginliği de veren Allah'tır. Allah çekip aldı mı hiçbir şeyleri kalmaz. Ama diyor sonunda biz onları, Firavun ve kavmini bahçelerden, pınarlardan, hazinelerden ve şerefli makamlardan çıkardık. Ve onlara İsrail oğullarına mirasçı yaptık. Bakın abiler, burada özellikle Musa aleyhisselamın ve iman edenlerin Allah Azze ve Celle'ye tabi olduktan sonra karşında Kızıldeniz de olsa, Firavun'un ordusu da olsa, ne olursa olsun burada Allah'a tam tevekkül ve ilme tam yöneliş gündeme gelmesi gerekiyor. Çünkü gözle görünen olaylar ne kadar farklı da olsa daha öncelerden bahsedilmişti. Allah şer'i sünnetleri yerine getirince kevni sünnetlerini değiştiriyor. Yani sen şer'an yapma, yapılması gerekenleri yerine getirince kevni, yani kainattaki olaylar değiştirilebiliyor. Ashab-ı Kehf'in güneş mağaranın ağzına gelen yönünde makaslayıp geçiyordu orayı ve bu şekilde mağaranın ağzına güneş vurup da onları uyurken rahatsız edilmiyorlardı. Ateşin yakıcılık özelliğine rağmen İbrahim Aleyhisselam'a ateş yakmamıştı gibi buna benzer Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu ilahi kanunlar müminler için değiştirdiği anlar ve dönemler olmuştur. Denizin yarıldığı bugüne kadar ne zaman görülmüş? <clears throat> Veya da gökten, gökten taş yağdığı bugüne kadar ne zaman görülmüş gibi durumlarda Allah Azze ve Celle kevni sünnetlerini değiştirip bu konuda zalimlere musallat etmek veya da müminleri o durumdan kurtarmak için gerçekleştirmiştir. Bu her an gerçekleşme ihtimali olan bir şeydir. Yeter ki mümin Allah Azze ve Celle'ye tam güvensin, ona yönelsin ve ilimden ayrılıp kopmasın. Musa Aleyhisselam'ın kavmi İsrailoğulları ayrılmadan önce Kıptilerden gidip onlar yola çıkacaklarını bildikleri için borç altın istiyorlar. Onların her birisinden borç almaya çalışıyorlar. Tabii ki alıp yola çıktıklarında alimler diyorlar ki biz daha sonra onlara İsrailoğullarını mirasçı yaptık. Hasan-ı Basri gibi alimler, bazı alimler bu noktada almış olduğu altınlar onlar ölünce bunlara kaldı. Bu mirasçı oldu diyor. Yine diğer bir görüşe göre bunlar Kızıldeniz'i geçtikten sonra Mısır'a döndüler. Mısır'a hükümran oldular ve bu şekilde mirasçı oldular. Bazı alimler de diyor ki her ikisi de gerçekleşmiştir. Hem onların altınlarına hem de onların mekanlarına, yurtlarına konmuştur. Ve Allah'ın ilahi kudreti ki bakın burası çok önemli. Daha doğrusu çok etkileyici. Allah Azze ve Celle dileseydi Firavun'u ve ordusunu bulundukları yerde de helak ederdi. Yani Mısır'da da helak ederdi. Lut kavmini, Nuh Aleyhisselam'ın kavmini helak ettiği gibi, Salih Aleyhisselam kavmini helak ettiği gibi bulundukları yerde, bunlar da bulundukları yerde helak edebilirdi. Yani Mısır'ın yerin dibine de geçirebilirdi. Mısır'da da bu olaylar gerçekleşebilirdi. Yalnız Allah Azze ve Celle o Firavun'u ve onun ordusunu, onun halkını onlar şöyle Mısır'dan dışarı çıkardı. Mısır, yani sanki onlar sürgün edildiler, sanki onlar yurtlarından çıkarıldılar, sanki onlar hepsi bir anda çıkıp dışarıda öldüler ama oraya hiçbir şekilde, hatta denizin altında kaldılar. Ve onların her birisi bulunmuş olduğu evleri, her ne varsa her birisi İsrailoğullarına miras olarak kaldı. Yani Allah Azze ve Celle yönelip, bakın işte ama buradaki ilme bağlılık ve teslimiyet çok önemli. Yani Musa Aleyhisselam'ın bir tarafta Firavun, bir tarafta Kızıldeniz olmasına rağmen inne ma'ye rabbi seyehdin sözünün kalplere kazınması lazım. Bunun kalplere nakşedilmesi lazım. O benimle beraberdir. Mutlaka bana bir yol gösterecektir. Allah sana ya yol gösterir, yoluna gitmezsen gene bu nimetlerden faydalanamazsın. Gene Kızıldeniz ve Firavun'dan kurtulamazsın. Ya Kızıldeniz'de boğulursun ya Firavun'da parçalanırsın. Yalnız inne ma'ye rabbi seyehdin, o benimle beraberdir, mutlaka bana bir yol gösterecek dersen o zaman ferah içerisinde kalırsın. Bakın yine İsrailoğulları Maide suresinde, Maide suresinde peygamberleri onlara şuradan içeriye girin, şu beldeden içeri girin denildiğinde onlar orada zorba bir kavim ve biz oraya asla girmeyiz dediler.
Bunu söylediklerinde işlerinde iman ehli olan, iman etmiş olan iki birisi dedi ki, Allah'tan korkan ve Allah'ın kendilerine nimet verdiği iki kişi şöyle dedi. Onlara kapıdan hücum edin. Oradan girerseniz muhakkak galip gelirsiniz. Eğer gerçekten mümin iseniz Allah'a tevekkül ediniz dedi. Onlar dediler ki ey Musa, orada zorba bir kavim var. Sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada oturacağız dediler. Şimdi bir tarafta bu, bir tarafta o. Yani bu Musa aleyhisselam girin, savaşın, galip geleceksiniz. Yani peygamber girin dediyse girin. İlme tabi olmak, ölümü göze alacaksın ki Allah sana hayatı bahşetsin. Sen ölümü göze alacaksın, dünyadan vazgeçeceksin ki Allah sana cennette ebedi huzuru, saadeti versin. Sen dünyadaki hayatı arzular, ondan ayrılmak istemezsen, sen dünyadaki çıkarlarını düşünürsen Allah sana ne dünyada ne de ahirette bu nimetlerinden vermez. Bu nimetlerden hem dünyada hem ahirette nasiplenmek istiyorsak Musa Aleyhisselam'ın orada yapmış olduğu gibi inne ma'aya rabbi seyetin, o benimle beraberdir, mutlaka bana bir yol gösterir. Olaylar ne kadar çıkmaz gözükse de, olaylar ne kadar karanlık gözükse de ilim bize neyi gösteriyor, neyi söylüyor, neyi anlatıyor, neyi öğretiyorsa o doğrultuda sabırla hareket edip Allah'ın bize ne kapılar açacağını, ne denizler yaracağını, ne miraslar bırakacağını ancak o andan sonra Rabbim bize gösterecektir. Bunun karşılığında da biraz sabır, biraz metanet, biraz güç, sağlamlık gerekiyor. Allah Azze ve Celle inşallah kendisine bize dünya ve ahiretteki nimetlerden en güzel, en hayırlı şekilde kavuşmayı, buluşmayı nasip eylesin diyoruz. Ve Rabbim bizi rızasından ayırmasın. Kendisine güvenen, kendisine boyun eğen, kendisine teslim olan, gerek peygamberine, gerek peygamberlerine tabi olmuş ilim önderlerine yönelik de ilmi noktada bakış açımızı doğru oldukları müddetçe, objektif oldukları müddetçe bizi onlardan ayırmasın. Bizi onlarla beraber olmayı ve onlarla beraber mücadele etmeyi her birimize nasip eylesin diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.